Merhaba, hayırlı cumalar. Şimdi gelebileceğim en uzak noktaya geldim. Buradan sonrasına gitmenin çok da bir anlamı yok çünkü artık şelale kalmıyor buradan sonrası. Şelalelerin en yoğun olduğu bölge aşağı yukarı burası. Tabii bugün cuma münasebetiyle dün gezdiğimiz tarihi cam- camilerde namaz kılacağız. Ee, su çok hızlı ve yüksek olduğu için tabii yani çok da yaklaşamıyorsunuz. Çünkü belki görünüyordur videoda suların şelaleden döküldüğü yerlerde e, sanki su sıcakmış da buharlaşıyormuş gibi su yukarıya doğru zaten buhar yapıyor. Hava genel olarak kapalı burada. Arada bir parçalı bulutlu olursa güneş yüzünü gösteriyor. Ama soğuk değil. Yani yine de tabii tedbiren kalın giyiniyoruz. Ama yani başkent bir günde, yarım günde gezilecek bir yer. Burası da böyle.